Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni düşündüğümüz World Soccer Champs oyununun ilk bölümündeyiz. MORECAMBE takımıylayız. Golümüzü attık. Bakalım. Biraz hızlandırıcı yapmak zorunda kaldık. Editlerde her şeyimi sizinle çünkü söyleyeceğim. Boş bir şutu kaçırdık. Oyunun en güzel yanı Sky Sports, Mastercard, Gazprom gibi şeylerin oyunda bulunması, logoların, adların, oyuncu isimlerinin gerçek bulunması. Derken gol. Atamadık golü. Puh. Direğe çarptı. üç maçta bir ilerlememiz lazım çünkü olmuyor. Çok yavaş oluyor. Çok sıkıcı oluyor. Hem TikTok'u takip edin hem de YouTube'u takip edin. Hem de bu iki uygulama içinde böyle yapmamız lazım. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Bakalım. Yani boş kısımları, sıkıcı kısımları hızlandırarak kesmiş bulundum. Evet. Takımın oyuncularını değiştiriyoruz. Coney, McLaughlin, Vol neymiş? Voltan, Voltfan, Gnahuna ve Halley'i yaşlı bir adamdı. Çok ucuza satın aldık. Oxford maçını atlayacağım. Kupa maçı. Takımımız zaten çok yorgun şu an. Hiç gerek yok. Ligde daha ligde ikinci kümede mesela. Yani bir üst kümede bir şeyler yapabiliriz. Accrington maçındayız. Evet. Bakalım takımımız ne yapacak bu maçta. İyi bir mücadele, müdahale yaptık. Pardon. Diney. Oyuncu değişikliği yapmak zorunda çünkü McLaren çok güçsüz. Defansımız da yanlış. Mate'yi aldık oyuna. yetmişlik orta sahamızı azıcık dinlendirmiştik. Stockholm. Stockton. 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 Öne geçiren gol atıyor. Accrington takımı elimizden gelecek mücadelemizi yapacağız derken sanki bug gibi bir şeydi, o şekil savunma yaptık. Evet, Stockton bir sıfır öne geçirdi bizi derken yani müdahale yaptığımız halde Corey Bishop skoru bir bir yapıyor. Takımımız çok güçsüz. McLaughlin'in, Gnau'nun çıkması lazımdı ama ilk yarıda gördüğünüz değişiklikleri yapmıştık. Saymayacak. Bir anlık hata, bir salaklıkla yaptık onu. Takımımızın gücü çok düşük. sekseninci dakikalardayız. Rakip çok iyi geliyor. Bir şeyler yapın derken direği iyi çarptı. Sıyırdık. Beraberlik de belki bize yeter mi? Evet, sıralamada beşinciyiz. yedi puanımız var. Evet, takımımız böyle. Chelsea.